Merhabalar, Superisi Star'a hoş geldiniz. Evet, harika bir gün. Evet, çok güzel. Evet, yoğun bir hafta sonuydu ve yeni hediyem geldi. Yeni sürprizim Zara. Gerçekten çok şık. Tavsiye ediyorum Zara çizmelerini. Çorap çizmeler genelde çok denedim. Ayağıma uymadı ama bu tam oturdu Zara'nınki. Hem kışlık. Diğerleri daha böyle çorap tarzındaydı, ince. Tutmuyordu, ayakları kayma yapıyordu. Ama Zara muhteşem ya. Lastik tarzında tam oturuyor. Muhteşem bir tasarım. Çok kaliteli yapmışlar. Topuk şeyi de öyle. Yani topuk en az 20-25 santim var. Ama o kadar rahat ki normal yani spor ayakkabısı, düz ayakkabı giymiş gibi o rahatlığı hissediyorum. Topuğun çok uzun olmasına rağmen gerçekten şık bir çizme. Evet, minilerinizle rahatlıkla giyebilirsiniz. Tamamen kapatıyor zaten bacak boyunda. Evet, harika bir çizme. Evet, ben bayıldım. Tavsiye ediyorum herkese. Superisi Star'a abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.